Gençler merhabalar. Şimdi ÖSYM Zoru Sever serimize başlıyoruz. Nedir bu ÖSYM Zoru Sever serisi? Bizim normalde kanalda çözdüğümüz sorulardan, yani ortalamanın birkaç tık üstü olan soruları bu serimizde çözeceğiz. Ve bugün bu seriye ilk sorumuz olan mutlak değer sorusuyla başlıyoruz. Ben lafı fazla uzatmadan soruya geçiyorum. Ne diyor bize soruda? Bir mutlak değer sorusu verilmiş. Denklemini sağlayan kaç tane x gerçel sayısı vardır diye sorulmuş. Şimdi benim dikkatimi soruda çeken ilk şey ne biliyor musun? Ben diyorum ki bana içeride bir ifade verilmiş, yani bir de dışında mutlak değer verilmiş. İçerideki verilen ifade mutlak değere alınmış. Yani şu şekilde içerideki ifadeyi a olarak düşünün. Mutlak değer a eşittir üç eksi x şeklinde bir şey yazılmış. O zaman ben sana diyorum ki mutlak değerli bir ifadenin sonucu negatif bir sayıya çıkabilir mi? Yani negatif bir sonucu olabilir mi? Olamaz. Her zaman sıfırdan büyük eşit olması gerekiyor. O zaman ben diyorum ki buradaki bu mutlak değerli ifademin sonucu olan üç eksi x, üç eksi x büyük eşit olmak zorunda sıfırdan. Buradan da üç büyük eşit olmak zorunda x'ten. Şimdi ben artık bulacağım x değerlerini buradaki şartıma dikkat ederek yazacağım. Şimdi ben artık sarıyla boyamış olduğum şu en dıştaki mutlak değerimi kaldıracağım ve bunu nasıl yapacağım? Şöyle içerideki üç eksi x çarpı mutlak değer içerisindeki bir eksi x ifadesini bir üç eksi x'e eşitleyeceğim. Bir de o ifadeyi üç eksi x'in eksilisine eşitleyeceğim. Bu bildiğimiz mutlak değer kuralı. O zaman ben şöyle yapıyorum. O dışarıdaki mutlak değerimi kaldırıyorum ve yazıyorum. üç eksi x mutlak değer içerisinde bir eksi x, bu da eşittir üç eksi x. Bu ilk ifademdi. Şöyle çizgimle ayırıyorum. Bir de ne demiştim? üç eksi x mutlak değer içerisinde bir eksi x eşittir üç eksi x'in eksilisi x eksi üç. Şimdi soldaki denklemime geldim. Sırayla ikisini de çözeceğim. Buradan ben diyorum ki şuradaki üç ile şuradaki üç birbirini götürür ve buradaki ifadem ne olarak kalır? Eksi x çarpı bir eksi x mutlak değer, bu da eşittir eksi x. Daha sonra buradaki eksi x ile buradaki eksi x birbirini sadeleştirir. Burada sadece bir kalır. Yalnız şuraya not alacağım. X eşittir sıfır olabilir diye. Çünkü biz bir denklemde kafamıza göre sadeleştirme yapamayız. Eğer yapıyorsak burada x eşittir sıfır olabilir durumunda bir yere not almamız gerekiyor. Şimdi ben bunu aldıktan sonra geriye ne kalıyor ifademde? Mutlak değer içerisinde bir eksi x eşittir bir kalıyor. Ben buradan artık diyorum ki yani mutlak değeri açıp bir eksi x'i bir bire, bire bir eksi x'i eksi bire eşitleyip x değerlerini bulabilirim. Ama ben burada gözümle bunu zaten görüyorum. Yazıyorum x eşittir buradan iki olabilir. Bir de x dediğimiz ifademiz sıfıra eşit olabilir. Ben artık sol tarafımdaki işlemlerimi buldum. X değerlerimi buldum. Şimdi geliyorum sağ tarafıma. Şimdi burada ne yapabilirim? Öncelikle bakıyorum. Şuradaki üç ile şuradaki üçü birbiriyle götüremiyorum. Aynı solda yaptığım gibi. Çünkü buradaki üç eşitliğin sağ tarafındaki eksi üç birbirini götürmüyor aynı olmadığı için.
O zaman ben diyorum ki şuradaki x değerini, yani bir eksi x değerini mutlak değer dışarısına bir aynen bir de eksiyle çarpılmış şekilde çıkarayım. İkinci dereceden denklemler bulup çözüme gideyim. O zaman ben şimdi yazıyorum. üç eksi buradan bir eksi x'i aynen çıkarttığımda ve eksi x ile çarptığımda ne gelir? Eksi x artı x kare eşittir x eksi üç. Buradan her tarafı eşitliğimin sol tarafında topluyorum. Yani x kare eksi iki x artı altı eşittir sıfır geldi. Şimdi ikinci dereceden bir denklemim geldi. Ancak çarpanlarını ayıramıyorum. O zaman ben bunun bir deltasını kontrol edeyim. Deltası sıfırdan küçükse buradan hiçbir x gerçel sayısı gelmez. Deltasına bakıyorum. B kare eksi dört A C yaptığım zaman deltasının sıfırdan küçük geldiğini görüyorum. Bu yüzden diyorum ki buradan hiçbir x gerçel sayısı gelmezmiş. O zaman ben diyorum ki ikinci ihtimalimi yapayım. İkinci ihtimalim neydi? İkinci ihtimalim değil. İkinci durumumu yapayım. İkinci durumum şuydu. bir eksi x'i bir aynen çıkartmıştım mutlak değer dışarısına ve eksi x ile çarpmıştım. Bir de eksi şekilde çıkartıp çarpacağım. Onda nasıl olur? üç eksi, bak yukarıdaki işlemin tam tersi olur. Yani buradaki eksi x değil artı x olur ve eksi x kare olur. Bu da eşittir x eksi üç. Burayı anladın değil mi? Bak eksi x mutlak değer içerisinde bir eksi x'ti. Ben bunu dedim ki bir eksi x'i bu sefer aynen değil. Mutlak değer kuralından dolayı eksiyle çarpılarak çıkartayım. O zaman eksi x çarpı x eksi bir yapacağım. Buradan da ne gelecek? Eksi x kare artı x gelecek. E bak denklemime üç artı üç nereden geldi? Zaten üç onlardan bağımsız olarak şurada bulunuyordu. Artı x eksi x kare geldi. Bak şuradakinin aynısı geldi. Şimdi burada bakıyorum şuradaki x ile şuradaki x gidiyor ve ben bütün işlemimi eşitliğimin sağ tarafına topluyorum. Yani x kareyi ve şu üçü eşitliğimin sağ tarafına atıyorum. Buradan ne geliyor? sıfır eşittir x kare eksi altı geliyor. Buradan altı eşittir x kare buluyorum. Buradan da x'in değerini bir kök altı buluyorum. Tabi yazabilirsem onu kök altı buluyorum. Bir de x'in değerini eksi kök altı buluyorum. Çünkü kök altıyı koyduğunda ve karesini aldığında altı gelir. Eksi kök altıyı x yerine koyduğunda ve karesini aldığında yine altı gelir. Şimdi ben bulabileceğim x değerlerini artık buldum bütün ihtimallerim dahilinde. X eşittir sıfır olabilirdi. X eşittir iki olabilirdi. X eşittir sıfır yine bulduk ama onu bir daha kontrol etmeye gerek yok. Çünkü kaç tane fark... Çünkü aynı x değerini bir daha koymamızın bir mantığı yok. X eşittir kök altıyı bulduk. Bir de x eşittir eksi kök altıyı bulduk. Ancak gidip denklemimizde bu ifadeleri bu soruda yerine koyup denemeden eğer biz dört şıkkını işaretlersek sazanın önde gideni oluruz. Sorumuz güme gider. Rakiplerimizin önüne geçelim derken rakiplerimizin gerisine geçmiş oluruz. Hem de onlardan fazla bilgi bilerek. Yani soruya yazık etmiş oluruz. O zaman ben diyorum ki bulduğum değerleri şuradaki denklemde gelip yerine koyarak deneyeyim. Şimdi ben öncelikle sıfırı deniyorum. Burada yazıyorum üç eksi sıfırı zaten şuradaki x yerine yazdığım zaman şu ifade komple gidiyor. üç eşittir üç eksi sıfırdan üçe eşit mi? Evet eşit. O zaman x eşittir sıfır değeri doğruymuş.
X eşittir iki için bakalım. üç eksi iki, tabi mutlak değer içerisinde üç eksi iki parantez içerisinde mutlak değer içerisinde bir eksi ikiden ne geliyor? Eksi bir geliyor. Şimdi üç eksi ikiden bir geldi. bir çarpı şu eksi bir mutlak değer içerisinde bir olarak çıktı. bir çarpı bir eşit midir üç eksi ikiye? Yani bire evet eşittir. O zaman x eşittir iki de sağladı. Şunları siliyorum. Şimdi zurnanın zırt dediği yere geldik. Artı kök altı ve eksi kök altı. Vallahi bunlar uğraştıracak bizi. Yeniden yazacağız mecbur, yapacak bir şey yok. O zaman yazıyorum. üç eksi kök içerisinde altı ve mutlak değer içerisinde bir eksi kök altı. Mutlak değeri kapat. Büyük mutlağı kapat. üç eksi kök altı. Bakalım eşitmiş. Şöyle yukarıya çözeceğim bunu artık. Şimdi şuradaki bir eksi kök altı. Kök altının değeri iki küsür bir şey olduğu için, bak kök altının değeri iki küsür bir şey olduğu için bir eksi kök altı eksi olarak çıkar. Yani mutlak değerde olduğu için bu bir eksi kök altı eksiyle çarpılarak çıkar dışarıya. O zaman ben şimdi şuraya yazıyorum. üç eksi kök altı çarpı, artık bu mutlak değer değil, normal parantez. Şöyle daha güzel yazalım. Normal parantez kök altı eksi, tabi yazabilirsem. Orada yerim çok küçük kaldığı için yazamıyorum. Kök altı eksi bir eşittir üç eksi kök altı. Bakalım sağlıyor mu? Şimdi şuradaki kök altıyı içeriye dağıttığım zaman hem buna hem de buna dağıttığım zaman bakalım ne geliyor buradan. üç eksi kök altı ile eksi kök altı ile kök altıyı çarptım, altı geldi. Yani üç eksi altı artı kök altı. Tabi yazabilirsem, dediğim gibi yerim çok az kaldığı için şu an yazdığım yerde yazamıyorum. Buradan da üç eksi kök altı geliyor. Şimdi tabi bu bir de mutlak değer içerisindeydi. Yani buradaki ifadelerin hepsi şuradaki büyük mutlak değerden dolayı mutlak değerin içerisindeydi. Ve bu mutlak değerin içerisindeki ifade ne oldu? Bak artık yazacak yerim kalmadı. Şuraya yazayım, siz anlayın yani. Eksi üç artı kök altıdır. Bu da eşittir üç eksi kök altı demiş. Şimdi ben sana diyorum ki buradaki ifade buradaki ifadenin eksiyle çarpılmış hali değil mi? Evet, aynısı. O zaman ben diyorum ki kök altı değeri sağlar bu denklemi. Hocam nasıl oldu, ben anlamadım oradaki ifadeyi. Bak sana şöyle söyleyeyim. Şimdi buradaki eksi üç artı kök altıyı mutlak değer içerisinde eksi iki olarak düşün. Eksi iki sayısı olarak düşün onu. Eksi iki eşittir iki dediğim zaman sen okey misin? Okeysin. Niye? Çünkü mutlak değer, değerin içerisine ne koyarsan koy dışarıya pozitif olarak çıkacak değil mi? E ben diyorum ki eksi üç artı kök altı negatif bir şeydir. Çünkü kök altı iki küsür bir şeydi. Eksi üç ile çıkarttığımız zaman negatif bir şeydir. E dışarıya eksiyle çarpılmış halde üç eksi kök altı olarak çıkmaz mı? Yani şu şekilde çıkar. O zaman ben derim ki artı kök altı sağlıyormuş. Şimdi eksi kök altıya bakacağız. Yalnız şurayı bir temizlemem gerekiyor benim. Şöyle, şöyle şunların hepsini benim temizlemem gerekiyor. Aynı şekilde burayı da temizlemem gerekiyor. Temizledim. Ve ben şimdi yazıyorum. Mutlak değer içerisinde üç eksi eksi kök altıdan artı kök altı oldu burası. Ve mutlak değer içerisinde bir eksi eksi kök altıdan artı kök altı oldu. Eşittir üç eksi eksi kök altıdan artı kök altı oldu. Şimdi ben diyorum ki burada kök altıyı içeriye dağıtacağım şunların içerisinde. Büyük mutlak değer içerisinde üç artı kök altı Artı altı mutlak değeri kapattım. Eşit midir üç artı kök altıya? Şimdi şuradaki mutlak değerin içerisinde geliyor. üç artı altıdan dokuz artı kök altı geliyor. Yani dokuz artı kök altı geliyor. Eşit midir üç artı kök altıya? Hayır, eşit falan değildir. O zaman x eşittir eksi kök altıyı alamadım ben. O zaman benim alabildiğim kaç tane x değerim oldu? Bak x eşittir sıfır oldu şuradan. X eşittir iki oldu şuradan. Ve x eşittir artı kök altı oldu şuradan. Toplamda üç tane sağlayan x gerçel sayım varmış. Bak bence hiç kolay bir soru değildi. Özellikle sorunun zorluğu neredeydi biliyor musun? Bak soruda x değerlerini sen de bulabilirdin bence. Yani hani hiçbir e, soruda tuzak olmadan bulurdun muhtemelen. Ancak sorudaki zorluk şuydu. Sen eğer buradaki bulduğun x değerlerini yerine koymayı akıl etmeyip süreden kazanayım hemen işaretleyip geçeyim dersen sınavda işte sazan durumuna düşersin ve sorun güme gider. Hem de bunu buraya kadar getiremeyen biriyle aynı duruma düşersin. Hatta bence eksiye bile düşebilirsin. Onun gerisine de düşebilirsin. Çünkü belki o boş bırakacak soruyu sen işaretleyip eksi puan alacaksın. Yani eksi sıfır virgül yirmi beş puan alacaksın. Bu seri dediğim gibi ortanın bir tık üstü soruları barındıran, sizi tuzağa çekebileceğini düşündüğümüz soruları barındıran soru bir seridir. Bu şekilde soruları çözmeye devam edeceğiz. Kanala da abone olursanız, videoyu beğenirseniz gerçekten bizi mutlu edersiniz. İyi çalışmalar.